Amasya'dan Maçalar Obası'nda merhaba sevgili silah sevacı dostlar. Şimdi sizler için inceleyeceğimiz tüfeğimiz Hunt Group S C X on iki modeli. Evet. Tüfek önce bir karton kutuda. Karton kutuyu da bir tane böyle e, eskinin pazar kartonları vardı. E, şöyle iki milim kalınlığında. Ona sarmışlar. Onu da üzerinden bu beyaz bantlarla şerit atmışlar üzerine. Yani bu müşteriye saygı gösteriyor. Onu ayrıyetten çektim. Videomuza ekleyeceğim. Ee, kargoda dağılmasın, kırılmasın, parçalanmasın diye o şekilde yapmışlar. O yüzden firmaya teşekkür ederiz. Şimdi şöyle bir durum var. E, kargodan geldiğinde ben eline, üzerine elimi sürdüğümde karton alırken böyle elime yapış yapış bir şeyler geliyordu. Sanki üzerinde artık melemen mi yaptı yedi kargocular ya da sabah tereyağı falan mı yaptılar onu bilmiyorum. Olay bu. Şimdi tüfeğimizin önce şöyle bir o e, karton, kartonun içinde başka bir karton kutu, onun içinde böyle bir çanta, çantada şöyle onlu takozlu iki artı bir ve beş artı bir olmak üzere üç tane şarjörü içinden çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şarjörleri takmak için kullanacağım, alayım yanıma. Sonra kutusunun içeriği şu şekilde arkadaşlar. Şurada tüfeğin geçme yeri var. Burada iki tane tüfek sabit tutucu bir malzeme var. Bu da bu şekilde geliyor. Hemen şöyle yapalım. Bunu da alalım. İçinde bir tane temizleme bezi, e, ruhsat, fatura ne sayarsanız artık. Böyle bir kitapçık. Sonra şöyle de bir şok takımı geliyor. Evet. Şimdi biz bize yarayacak olanları alalım. Gerisini şöyle aşağıya bırakalım. Ha, şunu da alalım. Şimdi bu tüfekte koruma kolu yok içinde. Niye yok? Adam şöyle yapmış. Kutuyu yırtmasın, poşeti yırtmasın diye bunu şöyle iki parça halinde ayırmış. Bunun birinin içerisinden böyle bak alyan anahtarları bilmem neleri hepsi var içinde. Bu şöyle gez arpacık sistemi. Şunun içinde yine bir sürü alyan ve sökme anahtarı var. Bunlar da şöyle namluyu sökmek için, şu ara bağlantıyı sökmek için ve şuradaki diğer parçaları sökmek için iki adet alyan ve adam bak şöyle ne güzel anahtarı oraya koymuş. Şimdi bu anahtarlarla işimiz yok. E, detaylı sökmeyi gösterirsem çok geç kalacağız. Bayi de kapatacak şimdi. Önce burada bir güzellik var. Hemen bunu elimize almışken tarif edeyim. Bunu şuraya takarak ister sağdan isterseniz soldan kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunun üstünde çimtikli yeri yukarı gelecek şekilde taktığınız zaman şuraya ister o tarafa takın ister bu tarafa takın arkadaşlar.
Şunu şöyle yerine taktığımız zaman buraya geçer. Vallahi ben de ilk defa taktığım için belki hata bile yapıyor olabilirim yani. Evet. Şöyle taktığımı geçiyor arkadaşlar. Biraz sert davranmak gerekiyor. Evet, şimdi tüfeğimizi çektik şöyle. Şuradan namlu tapasını çıkardık. Tüfeğimiz bu. Şöyle göstereyim. Hunt Group S C X on iki. Bu Amerikan askerleri dahil, İsrail askerleri dahil birçok insanların, yani ülkeleri yanlış söylüyor olabilir, kullandığı, e, genelde onlarınki beş elli altı veyahut da işte yedi altmış iki ne sayarsanız o Scar tüfeklerinin e, on iki kalibre ayarlanmış hali. Bazı insanlar diyor ki ya özgün bir şey yapamıyorlar, başkasını kopuyorlar. Kardeşim, bugün bizim ülkemiz dünyada en çok av tüfeğini üretip dünyada en çok ülkeye ihraç eden ülke haline geldik. Şunu bizden başka on iki kalibre yapabilen bir ülke yok. Niye yani ülkemizde üretilen bir şeyi hemen böyle yaftalamaya veyahut da başka bir şey yapmaya çalışıyor, onu anlamadım. E, tüfek bu şekilde bir tüfek. Hemen şöyle gezme arpacığını da takalım. İçinden bir tane kulaklık çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Adam her şeyi düşünmüş, içine koymuş. Yani böyle insanları e, hani çok böyle farklı bir şeymiş gibi böyle yalan yanlış yönlendirmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Yani burada mesele şu. Yani senin ihtiyacına yarıyorsa alacaksın, yaramıyorsa almayacaksın. Yani tamam, herkesin her şeyi eleştirmeye, yorum yapmaya hakkı var ama şimdi böyle de hani insanları yapılan bir malzemeyi böyle küçümsüyormuş gibi davranmaya gerek yok. Sonuçta insanlar buna bir emek veriyor ve bugün Türkiye dünyada en çok çeşitli tüfeği üretip de yurt dışına satan ülke konumuna geldi. Şimdi bizim ülkemizde sadece Konya'da bin iki yüz on yedi tane firma var arkadaşlar. Yani bu e, öyle basit bir olay değil ki ya, bu kadar insan yurt dışına üretiyor, satıyor ve ülkeye bir katma değer sağlıyor. Ülkeye bir gelir elde ediyor. Bunu böyle küçümseyerek, hafife alarak konuşmanın anlamı yok. Evet, şimdi hemen şunları monte ederken de bu açıklamaları yapmış olalım. Şimdi bunu da onu, bunu önden takarak gelmemiz gerekiyormuş ama şöyle bir biraz genişleterek takabilecek miyiz? Deneyelim şansımızı. Yok, takılmıyor. Şuradan deneyeceğiz. Yani böyle bunu söküp önden ileriye doğru kaydıracağız arkadaşlar. Bunu bir de sıktık ki bir daha çıkarmayacağız diye.
Hemen bunu da sökerken anlatalım bari. E, tüfeğimiz S C X on iki diye geçiyor arkadaşlar. S C X on iki dediğim gibi yine yurt dışında birçok ülkenin polis ve asker gücünün kullanmış olduğu Scar tüfeklerinin, yani bu normal piyade, orada piyade tüfeği olarak kullanılıyor bu tüfeklerin birçoğu. O piyade tüfeklerinin e, nasıl söyleyeyim size, bu şekilde e, on iki kalibreye uyarlanmış hali diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir farklılık yapmış firma. Onu da ben şimdi size anlatacağım şöyle. Bunu öne doğru getiriyoruz. Şuraya sıfır. Yani yüzünüze aldığınızda şunu açabilirsiniz şöyle arkadaşlar. Bunu yüzünüze aldığınızda size en yakın nereden geliyorsa burada bir ileri bir geri hiç fark etmez. Bunu yerine takabiliriz şöyle. Hemen bunu takıyorum yerine. Bunun bir tarafını vidalı yapmışlar. Bir tarafını e, somunlu yapmışlar. Şimdi şu somun kısmını şurada yeri var. Somun kısmını yere tutturup hemen şöyle, şimdi çok acele etme, sıkmayın. Ben de ben gel bir tutturayım bunu ben şöyle. Heh. Hemen şimdi şu parçamızı yere takıyoruz. Bunu ben en öne takıyorum arkadaşlar. En öndeki boşluk yere takıyorum. Hatta bir tane daha geriye alabilirim. Çok da önemli değil. Heh. Şimdi bu tüfeğimizin dipçik kısmı polimer. Yine tüfeğimizin şu kısmı, şu alt tabanı, alt gövdesi polimer. Şuradan itibaren bütün e, T şeklinde bir polimerden yapılmış. Yine tabanca kabzemizin üzeri e, plastikle kaplı, avuçta kaymayı engelliyor. Yine dipçik tabanımız lastikten yapılmış. Bunu buradan bastırarak sökülebiliyor. Bir de şurada bir fark yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim bakın. Şuraya bir düğme koymuşlar. Şu düğmeye bastığınızda red dot veyahut da şu yanaklık alçak gelen, yüksek gelen varsa bakın. Şöyle üç dört aşamalı, dört aşamalı bak. bir. Buradan bastırarak şöyle bir, iki, üç, dört aşamalı olarak şöyle yukarıya kalkıp yanağınıza destek veriyor. Yani atış yaparken şu anda dördüncü ayarda bu yüksek gezde bana tam uyum sağlayabiliyor. Bunun özelliği de bu. Yukarıdan bastırıp aşağıya doğru indirip yukarıya kaldırabiliyor. Dipçik polimer dedik. Şu üst gövde yine polimer, alt taban polimer, o yüzden biraz hafif. Bunun şunun iç kısmı şöyle, şu plastik parçanın iç kısmı, şu ikisinin üst kısmı e, mekanizmanın içinde hareket etmiş olduğu bölüm yedi bin yetmiş beş T altı sertleştirilmiş alüminyum arkadaşlar. Yine bu tüfeğimizin sağ sol ayarı buradan, aşağı yukarı ayarı da arpacıktan yapılıyor arkadaşlar. Sağ sol ayarı gezden, aşağı yukarı arpacıktan yapılıyor.
Şimdi bu üst parçanın üzerine e, T iki, T dört, T altı diye başlamış. Yani buraya yaklaşık olarak bir elli santimlik veyahut da kırk beş, evet, kırk beş santimlik bir Picatinny ray yapılmış arkadaşlar. kırk beş santimlik Picatinny ray var. Yine sağlı ve sollu ateş etmek için, kullanmak için kurma kolunu isterseniz sağdan, isterseniz soldan çekmek için size e, imkan sağlamış. Şurada, şurada mekanizma geride elde kalıyor. Ona dikkat edeceğiz. Şurada bir parça var. Buna vurduğumuzda mekanizma ileriye düşer. Hemen emniyet mandalı burada. Çektik, düştü. Yine burada asıkaç takmak için iki taraflı yerler yapılmış. E, bu tüfeği sökmeyeceğim çünkü sökmesi birazcık uzun sürüyor. Onu da birazdan anlatacağım size. E, emniyet mandalı sağlı sollu çift taraflı, çift taraflı kullanıcılar için şurada bir parça var. Buradaki iki tane pimi aşağı doğru bastırdığımızda bu alt gövde çıkabiliyor. Ama ondan önce şurada bir parçamız var. Bakın. Şuradan iki tane alyanlar burada. İki alyanı söküyoruz arkadaşlar. Bu parçayı söküyoruz. Şu parçayı aldıktan sonra önünde bir, bunu ayrıyetten bir sökme videosu çekeceğiz. Çekelim. Burada da biraz önceki gösterdiğimiz neredeydi o anahtar? Şu anahtarla şuradaki vidayı ve bir de şurada namlunun boğazındaki vidayı söktüğümüzde namlu, mekanizma, gövde tamamen dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Şu parça hem bu parçayı, yani namlunun üstünde şu alttaki parçayı tutmuş oluyor. Hem de burada bize farklı bir görsel sağlamış oluyor. Bu parça alüminyum, şu parça alüminyum, namlusu dört bin yüz kırk delme çelik. Onun haricinde üst gövde, alt gövde ve dipçik polimerden yapılmış. Yalnız alt gövdenin polimeri üsttekilerden hem daha kalın hem daha sert bir polimer yapıya sahip arkadaşlar. Bu da böyle. Şuradan bunu isterseniz söküp şöyle bu parçayı, dediğim gibi biraz parçalar fabrikadan geldiği için sıkı. Bunu yine o anahtarı kullanarak da sökebiliriz bunu. Bu parçayı söküp e, alev gizleyeni direkt e, kullanabiliriz. Onu sökmeden önce de bak yine bir hata yapıyorduk. Bunda şimdi siz de yapacaksınız bunu çünkü. Şuraya bir tane vida koymuşlar. Bu vidayı şuradaki küçük alyanla söktüğümüz zaman önce o çıkacak, sonra gövdeyi çıkaracağız. Yani e, herhangi bir dağılmaya, kırılmaya karşı bak şurada şunu söktüğümüz zaman bunu çıkaracağız, alev gizleyeni. Sonra şu iki vidayı söküp bu parçayı çıkaracağız. E, şu iki tane vidayı söktüğümüz zaman da iki tane pimi karşıya doğru bastırıp çıkardığımız zaman da alt taban yerinden çıkıyor. Tabi alt tabanı sökmeden önce ne yapacağız arkadaşlar? Önce şu plastik zaten direkt çektim mi çıkabiliyor. Onun da başka bir farkı ya da farklı bir özelliği yok. Şuradaki vidalar, bunlar bu üst gövdeye monteli, bize farklı aparatlar takıp kullanmak için yapılmış.
Yine şurada gaz piston üzerine iki tane gaz tahliye deliği bırakılmış üst plastik parçanın üzerine. Yine bu tüfeğin mekanizması normal on iki kalibrelerdeki gibi rayın üzerinde, ancak namlu üzerinden gaz pistonlu arkadaşlar. Bu tüfeğin farkı bu. E, namlu üzerinden gaz pistonlu ve e, tam boy iki tane ayak üzerinden gelip gitme şeklinde çalışıyor. Ayaklar da şuradan görünüyor. Şimdi onu da göstereyim size. İsterseniz şarjörü şu düğmeye basıp buradan çıkarabiliyoruz arkadaşlar. İstersek şurada bir parça var. Şu parçaya bakınca şarjörü yerinden çıkarabiliyoruz. Onu da şimdi şöyle yakın göstereyim. Şuradaki parça bastığımızda şarjörü çıkarıyor. Yine şuradaki düğmemiz de şarjörü çıkarma işine yarıyor. Şu parça emniyet mandalı dedik. Şuradaki siyah parçamız da mekanizma düşürücü düğmemiz arkadaşlar. Evet. O da bu şekilde. Dediğimiz gibi sökerken e, şu bunu şimdi sökmek istemiyorum. Biraz uzun video olabilir, kısa tutmaya çalışacağım. Yani buna buradan bastırdığımız zaman şöyle bu buradan çıkar. Bu da buradan çıkar. Üst parçaları aldıktan sonra diğer parçaları da sökebiliriz. Zaten onu gösterebilir miyim bilmiyorum da. Şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle yaptığımızda bakın karşıda iki tane beyaz mekanizma tutucu bir düğme var. Yine bu atış esnasında mekanizmamızı üst tarafta, namlunun üstünde şurada e, çelik bir namlunun devamında kuyruk var. Kuyruğun üstüne üstten ters olarak kilitliyor arkadaşlar. Bu kilitlemede tüfeğimizin çalışmasını sağlıyor. Evet. Tüfeğimiz bu. E, tüfeğimizin özellikleri, bunun çift sistem olan da vardı. Ondan da şimdi bahsetmeyeceğiz. Bu gazlı sistem üç inç fişek yatağına sahip. E, şu parçanın içinde kalan kısım alüminyum. Alt gövdesi, üst gövdesi ve dipçik e, ne diyeyim ona? Polimer maddeden yapılmış. Hakiki öyle düşmene müşmene kırılmaz yani, öyle bir korkumuz olmasın. E, şoklu ve slug olarak iki ayrı modeli var. Bu şoklu olan model e, <clears throat> iki artı bir, beş artı bir ve on artı bir üç tane şarjöre sahip. otuz sekiz, kırk yedi, elli bir ve altmış bir namlu olarak namlu boyunu tercih edebiliyoruz arkadaşlar. Ee, başka şimdi ağırlığında birazdan tartacağım. Burada üç kilo dokuz yüz gram demiş ama burada kaç gelecek şimdi onu hep beraber göreceğiz. Bahsetmediğim başka bir özelliği yok arkadaşlar. Namlusu dört bin yüz kırk, dolu malzemeden delme çelik. Namlunun dış yüzü ve şu parçamız siyah mat eloksal boyayla kaplı. Ee, şu üst gövdemiz de e, nasıl diyeyim size, böyle Krem rengi gibi, alt kısmı da e, böyle bronz renkte bir tüfek. Tüfeğimiz bu. Hunt Group S C X on iki. üç inç fişek yatağına sahip dedik. Şimdi doldurmasını bir de ben fişekle göstereyim. Ondan sonra e, şöyle şarjörü alalım. Şarjörü önden geriye doğru bastırıp iteceğiz arkadaşlar şöyle. Önden bastırıp bunu geriye doğru iteceğiz. Yeri var, yerine gelmeyince geçmez. Şöyle. Tabii fişeklerimiz daha önce çok hırpalandığı için şöyle doldururuz. Çek bırak doluyor. Şey yok. Bunda fişek çağırma düğmesi gibi bir durum yok arkadaşlar. Şöyle ötekini de aldı. Şöyle ikisini de düşürdü. Bak. Bittiği an geride kalır. Buna bastık fişeğe. Avdayız mesela. Hemen bir fişek koymamız gerekiyor. Şuradan bastığımız zaman şak düşüyor arkadaşlar. Bir de şeyini deneyin bakayım olacak mı? Fişeği şuraya koyduk arkadaşlar. Geriye doğru çektiğimizde de direkt fişeği dışarıya atıyor. Evet. Bu düğmeye basarak mekanizmamızı ileri düşürüp hemen nişanımızı alıp atışımızı şöyle çok güzel bak. Şu parça aşağıdayken de biraz yukarı kaldırdığımızda da çok rahat gelebiliyor. Bu parçanın amacı da şu. Bundayken düz kullanacağız böyle. Red dot veyahut da dürbün taktığımız zaman bize yanaklık görevi görsün diye bu parçayı ek olarak yapmışlar. Şöyle bunu da gösterelim. Evet. Tüfeğimizin özellikleri bu şekilde. Farklı bir özelliği yok. Görsel olarak dediğimiz gibi bu Amerika'da kullanılan Scar tüfeklere benziyor. Doldurmayı da gördük, boşalmayı da gördük. Boşalttığında otomatik düşüyor. Hemen düşürüp tetiği çektiğimiz zaman direkt tüfek patlamış oluyor. Evet. Ası kayışı takma yerleri şu üstte de var. Ya çok taktik ası kayışı kullanabiliriz. Yanlardan takılabilir. Önden takılabilir. Bak önde şurada. Şöyle göstereyim. İki tane ası kayışının ön parçasını takmak için yer yapılmış. Şurada ası kayışının iki parçasını takmak için yer yapılmış. Üzerine red dot ve dürbün takılabiliyor arkadaşlar. Bu da bu. Şimdi hemen bir ölçülerini tam ölçeyim, size bilgi vereyim. Tüfeğimizin namlusu tam kırk yedi santim. Tüfeğin toplam boyu doksan beş santim, bir metreden düşük. Tetik çekme mesafesi de otuz altı santim arkadaşlar. Dediğimiz gibi diğer oynar parçaların tamamı siyah. Gövdesinin üst kısmı böyle e, nasıl diyeyim renk olarak ya böyle krem renginde, alt kısmı da bronz renginde bir tüfek arkadaşlar. Evet. Bu alüminyum olarak bu parça, şu parça ve iç parça var. Namlusu ve mekanizması dört bin yüz derme çelikten yapılmış. Evet. Şimdi hemen şoklarını da bir ölçeyim kumpasımızda.
bir ve beş numara şok. İçindeki şok üç numara. beş numara şokun şöyle girişi on sekiz buçuk, çıkışı on sekiz nokta iki, hatta bir. Ee, bir numara şokun girişi on yedi nokta sekiz, çıkışı on yedi nokta iki. Evet. Bunların ölçüleri de bu. Hemen üç numara şokun sadece çıkışını ölçeceğim. altı milim olarak daraltma vermişler. on yedi nokta bir arkadaşlar. Evet. Bu da bu şekilde biraz sıkmadık herhalde. Birazcık daha fazla olması lazım diye düşünüyorum. Bir tam açalım, dur bakayım. Evet, on yedi nokta dört arkadaşlar. Çünkü bir şok on yedi nokta iki geldi, on yedi nokta dört olarak yapılmış. Evet. Şimdi hemen ağırlığını da bir ölçelim. Videomuzu bitirelim. Evet, şu anda gram olarak sıfır. Önce boş tartayım. Evet. Tüfeğimiz boş olarak şöyle dört kilo seksen üç gram. Beşli şarjörle dört üç yüz doksan dört. Bu iki artı bir şarjörmüş. iki, pardon, iki artı bir şarjör bu, içinde ek parça var ya, o yüzden. Bundan da dört kilo dört yüz dokuz gram. on artı bir şarjörle dört kilo beş yüz elli dört gram. Tüfeğimiz bu. Tüfeğimiz Hunt Group S C X on iki modeli. Normal, e, yurt dışındaki benzer tüfeği de alttan görünüşü olsun şöyle. Şu da nişan hattını. Yatar kalkar gez ve arpacık elle kaldırılıyor arkadaşlar, düğmesiz. Bu da bu şekilde. Evet, tüfeğimiz bu. Hunt Group S C X on iki. Bunu soldan daha rahat çekip kullanabiliriz diye düşünüyorum. Evet, bu da bu şekilde. Tüfeğimizin fabrika verileri, özellikleri bunlar. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak ulaşabilirsiniz. Amasına saygılar, sevgiler.